Nebula Game YouTube kanalından selam. P S beş rehber videosuyla sizlerleyim. PlayStation beşini yeni almış ya da alacak olanlar için faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Peki yeni başlayanlar için P S beşte bilinmesi gereken en temel işlevler nelerdir? Bu simge PlayStation Store. Dijital ürünlerinizi buradan satın alıyorsunuz. Oyun, eklenti, paket gibi birçok şey bu bölümdedir. Aldıklarınızı ise oyun kütüphanesinde görürsünüz. Bu bölüme geldiğinizde alt kısımda üç seçenek görürsünüz. Kurulanlar kısmı sisteminize yüklediğiniz oyunları gösterir. Koleksiyonunuz bölümünde yer alan oyunlar ise sizin envanterinizde yer alan tüm oyunları gösterir. Kurulumunu yaptığınız oyunları da burada görürsünüz. Satın aldığınız ama kurulumunu yapmadığınız oyunları da. Diğeri de PlayStation Plus sekmesidir. Onunla ilgili ayrı bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Detayına şimdi girmiyorum. İlk olarak koleksiyonumuzda yer alan, yani satın almış olduğum ama sisteme kurulumunu yapmadığım bir oyun seçeceğim ve bu oyunu indirip kurulumunu yapacağım. Bu arada arkadaşlar oyunların üzerine geldiğinizde oyun adının hemen üstünde callouts bulunuyor. Burada oyunun hangi platforma ait olduğunu gösterir. Siyah renk callouts P S dört platformuna ait oyunları, beyaz renk callouts P S beş platformuna ait oyunları gösterir. Şimdi bir tane oyunun içine girelim ve detaylara bakalım. MudRunner isimli oyunun içine giriyorum. Sağdaki üç noktanın üzerine gelip seçenekleri görüntülüyorum. Ürünü görüntüle diyoruz. Burada oyunun çıkış tarihini, çevrim içi oynamak için gerekenleri ve ne kadar depolama alanına ihtiyaç duyduğunu görebilirsiniz. Aşağıya indiğimizde oyunla ilgili videolar, eklentiler, bu oyun için yapılan değerlendirmeler ve diğer detaylara ulaşabiliyorsunuz. Oyunlarla ilgili en çok ihtiyacınızı görecek bölüm de burası arkadaşlar. Hemen alt kısımda benzer oyunları görüyorsunuz. Bir oyunun içerisine görebileceğiniz detaylar bu kadar arkadaşlar. Şimdi geriye gidiyorum. MudRunner isimli oyunu P S beş sistemimize kuralım. Oyunun ilk ekranına gelip indir seçeneğine basıyoruz. Şu anda oyunumuz iniyor. Peki bir oyunun inip inmediğini nereden görebiliriz? DualSense üzerindeki P S tuşuna bir kere basıyoruz. Ekranın en altında açılan menüden indirilenler, yüklenenler bölümüne gelin. Aşağı yönlü bir ok simgesi var burada. İçeri girdiğinizde şu anda yüklenmekte olan oyunu görüyorsunuz. Üzerine tıklarsanız da duraklat seçeneği ile iptal et ve sil seçeneklerini görürsünüz. Başka bir faydalı bilgiye geçiş yapalım. Daha önce P S Plus sayesinde ücretsiz olarak indirdiğim ve P S beş sistemime kurduğum ama şu an oynayamadığım bir oyunu göstereceğim size.
Bu oyun U F C beş. Oyunun sağ üst kısmında P S Plus logosu, hemen altında da küçük bir kilit simgesi var. Bu kilit simgesinin anlamı şudur. Oyun kütüphanenizde olabilir, sisteminizde kurulu olabilir ama P S Plus aboneliğiniz sonlanmıştır. Diyorsanız ki hayır, P S Plus aboneliğim devam ediyor ama kilit simgesi var. İşte o zaman da bu oyunun P S Plus ile anlaşması sona ermiş demektir. Şimdi oyunu silelim. Böylece P S beşte oyun nasıl silinir onu da görmüş olun. Bu menüyü seçenekler düğmesine basarak açtım ve açılan menüden sil diyoruz. Karşımıza gelen soruya tamam diyoruz ve oyunumuzu kaldırdık. Peki P S beşte bir depolama biriminden diğerine oyunu nasıl taşıyabiliriz? Hemen bunu da göstereyim. DualSense üzerinden seçenekler düğmesine basalım. Şu anda ekrandaki gibi menünüz açılıyor. Buradaki oyunları ve uygulamaları taşı seçeneğine basın. Tüm oyun ve uygulamaları gördüğümüz bölüm açılıyor. Oyunumuz seçili. İsterseniz ek olarak farklı oyunlar da seçebilirsiniz. Sağ tarafta konsol depolama alanını ve M iki S S D depolama alanını görüyorsunuz. Taşı düğmesine basıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan tamam diyoruz ve oyunumuz taşınıyor. Arkadaşlar bu arada PlayStation beşinize ek depolama takmak istiyorsanız bu konuda detaylı bir video ürettim. Ekranın sağ üst kısmına videonun kartını bırakıyorum. Aynı zamanda açıklama bölümünde videonun linki de olacaktır. Bu işlem tamamlandıktan sonra da P S beşte oyun nasıl kapatılır kısmını göstereceğim. Bir oyunu iki farklı yöntemle kapatabiliyorsunuz. Hemen oyunumuzu açalım. Mortal Kombat biri açıyorum. Oyun açıldıktan sonra DualSense üzerinden P S tuşuna bir kere basıyorum. En alt kısımda karşıma gelen şerit halindeki menüde en sola gidiyorum ve direkt ana ekrana dönüyorum. Burada oyunumuzu bulup seçeneklerini açıyoruz. Hemen yanında görürsünüz zaten oyunu kapat tercihini seçin ve oyununuz kapanacaktır. Bu ilk yöntemdi. Şimdi ikinci yönteme geçiyorum. Yine P S tuşuna basıyorum. Alt bölümdeki menü açılır. Oyunumuzun simgesine tıklayalım. Burada en son oynadığımız oyunları ve şu anda aktif olan oyunumuzu gösterir. Aktif olan oyunumuzun üzerindeyken seçenekler düğmesine basıyoruz. Oyuna devam et, oyun merkezine git, oyunu kapat seçenekleri geliyor. Son seçenek üzerinden kapattık. Arkadaşlar bu video temel seviyede bilgileri içerir. Yani yaşı kaç olursa olsun P S beş cihazıyla yeni tanışmış oyuncu dostlarımıza yardımcı olmak için ürettiğimiz bir başlangıç kılavuzu olarak düşünebilirsiniz. Tabii ki benim videoda anlattıklarımın dışında neyi merak ediyorsunuz? Sorun arkadaşlar. PlayStation beş hakkında gerekli tecrübelere sahibiz. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Yapamadığınız şeyler olabilir. Yorum bölümünden bize yazın, yardımcı olalım. Bu arada PlayStation Plus nasıl satın alınır? P S Plus alımı sırasında birçok insan sorun yaşıyor. Bu konuyla ilgili bir videomuz var. Bu videonun linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Bir de P S F üzerinden oyun alımı konusunda çektiğimiz bir video var. Yine o videonun linkini de açıklama bölümüne bırakacağım arkadaşlar. Umarım PlayStation konusunda ürettiğimiz içerikler sizlere fayda sağlıyordur. Bu konuda yeni video içerikler yakında sizlerle olacak. Nebula Game YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve P S beş konsolu olan arkadaşlarınızla bu videoları paylaşmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.